Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoşgeldiniz. Bugün sizlere evde çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz 20-25 kişiye hatta 30 kişiye gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz harika bir pasta tarifi hazırladım. Bu pastayı yaparken herhangi bir kalıp kullanmıyoruz, pandispanya yapmıyoruz. Çok basit bir şekilde harika bir pasta yapıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yarım su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağına, yarım çay bardağı da süte ihtiyacım var. 125 milimlik çay bardağı, 200 milimlik de su bardağı kullandım. Sıvıları ilave ettikten sonra bir tur karıştırıyorum. Ardından katı malzemeleri karışıma ilave ediyorum. 200 milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı una, dolu dolu 3 yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanıyoruz. Katı malzemeleri mutlaka karışıma karıştıraraktan ilave edin, eleyerekten ilave edin. İçerisinde hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Kıvamının tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Bu kek harcından 2 sefer hazırlıyoruz. Ben açıklama bölümünde de bunu ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Yağlı kağıt yerinden oynamasın diye biraz su serpiyorum. Elimle sürüyorum. Ardından üzerine yağlı kağıdı seriyorum. Mutlaka ama mutlaka yağlı kağıt sermeye özen gösterin. Çünkü tepsiden keki kaldıracağız. Orta bölümüne kek harcını döküyorum. Kaşık yardımıyla kek harcını eşit bir şekilde dağıtıyorum. Eşit dağıtmaya özen gösterin ki kalın inceli pişmesin kekiniz. Kekimiz hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında keki sadece 10 dakika pişiriyoruz. Mutlaka fırınınızı önceden ısıtın ve 10 dakika pişirmeye özen gösterin. Bu şekilde hem incecik hem de harika bir taban elde etmiş oluyorsunuz. Ortadan ikiye bölmenize gerek kalmıyor. Soğurken mutlaka üzerine örtmeye özen gösterin. İlk sıcağı çıktıktan sonra ben tepsiden alıyorum. Çünkü farklı bir tepsim yok aynı boyutlarda. Masanın üzerine bu şekilde alıyorum. Yine soğumasını bekliyorum. Soğurken tekrardan üzerine örtüyoruz. Bu da ikinci kekim. İkinci keki de fırından aldıktan sonra üzerine örtüyorum. Soğumasını bekliyorum. Yani aynı ölçülerde iki tane kek harcı çırpıyoruz ve pişiriyoruz. Keklerimiz soğurken biz kremasını hazırlayalım. 2 poşet krem şantiye ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 3 su bardağı da buz gibi süte ihtiyacımız var. İsterseniz 3 su bardağı süt, 3 pakette krem şanti kullanabilirsiniz. 3'er paket olarak kullanırsanız daha hacimli, daha kabarık, daha kremalı bir pasta elde etmiş olursunuz. Krem şantiyi kabarttıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata, 1 tatlı kaşığı da kakao ilave ediyorum. Bu şekilde çok lezzetli ve güzel oluyor. Hatta elinizin altında labne varsa bir kaşık labne de ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi 3 paket krem şantiden hazırlarsanız çok daha güzel olur pastanız. Benim elimin altında yoktu.
Kremamız hazır. Bekleme aşamasında krem şantiyi mutlaka buzdolabında bekletin. Şimdi keklerimiz tamamen soğudu. Tepsiye ters çevirdim. Yağlı kağıttan arındırdım. Bu şekilde incecik harika tabanlar elde etmiş oluyoruz. Toplamda 42 santim boyutunda 21 olarak ayırıyorum. Tam ortadan kesmeye özen gösterin. Tabanları şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 2 tepsiden 4 tane taban elde etmiş oluyoruz. Tabanlarımız hazır. Şimdi pastamızı birleştirme aşamasına geçebiliriz. Evdeki herhangi bir servis tabağı kullanabilirsiniz. Servis tabakları biraz küçük geldi. Ben o yüzden pasta altlığı satın aldım. 1 su bardağı suyun içerisine 1 tatlı kaşığı granül kahve ilave ediyorum. Eritiyorum. Bu şekilde keklerin üzerine sürüyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Kaşıkla dökmeyin kesinlikle. Zaten kekler pamuk gibi, yaptıktan sonra göreceksiniz. Hatta hiç ıslatmanıza bile gerek yok. Kremayı krem şanti torbasının içerisine koydum. Şayet elinizde bu torbalardan yoksa sert bakliyat poşetlerinden de faydalanabilirsiniz. Çıt çıtlı poşetler de bunun için uygun oluyor. Her tarafına eşit bir şekilde kremayı seriyorum. Ben tabana muz kullandım. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz meyvelerle çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi diğer katını koyuyorum. Aynı şekilde kahveyle hafif bir şekilde ıslatıyoruz. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok tabanları. Dediğim gibi zaten pamuk gibi. İkinci katında kremasını ilave ediyorum. Bu şekilde seriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu pastayı da en az 20 kişiye büyük büyük dilimler çıkıyor. 20 kişi ile 30 kişi arasında servis edebilirsiniz pastayı. Normalde kalın pastalar daha küçük bir şekilde dilimleniyor. Bu boyuttaki bir pastanın fiyatını sordum. 2000 lira dediler. Yaklaşık 20-25 kişilik pastaların fiyatı 2000 liradan aşağı değil. Bu katını da kahveyle ıslattım. Kalan kremayı buraya aldım. Eşit bir şekilde her tarafına serdim. Üçüncü katı yapıyoruz. Bu tabana da muz ilave ettim biraz. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Evde kendiniz hazırladığınızda dışarıdan satın aldığınız şeker hamurlu katlı pastalardan çok daha güzel oluyor. Kendiniz mutlaka deneyin derim. Böğürtlen reçeli kullandım. Ben köyden gelirken getirmiştim Bursa'dan. Çok yakıştı ara katına. Ahududu, böğürtlen, vişne, istediğiniz reçeli de kullanabilirsiniz. Biraz damla çikolata serpiyorum. Son katı da üzerine alıyoruz. Bu katı da hafif bir şekilde nemlendirdim. Önce kenar kısımlarından çıkan krem şantileri topluyorum. Daha sonrasında nemlendiriyorum.
Çok fazla ıslatmıyoruz kesinlikle. Evde buzdolabı poşeti kalmamıştı. Buzdolabı poşetini ortadan ikiye kesip rahat bir şekilde üzerini kapatabilirsiniz. Pastamızın bir gece dolapta kalması gerekiyor. Ben temiz poşetlerle bu şekilde üstünü kapattım. Streç filmle zor oluyor. Poşetten faydalanabilirsiniz. Pastayı dolaba kaldırıyorum. Bir gece dolapta bekletiyorum. Bir gecenin sonunda dış kaplaması için krem şanti hazırlıyorum. Bir paket sade krem şanti, 200 milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı da buz gibi süte ihtiyacımız var. Pastayı yaparken ilk başta demiştim, isterseniz 3 paket kaplamada kullanabilirsiniz diye, ara katlarda kullanabilirsiniz diye. 3 paket yaparsanız kaplama içinde kalacaktır. Rahat rahat kaplamada kullanabilirsiniz. Aynı iç kremada yaptığım gibi bir tatlı kaşığı içerisine ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı da kakao ilave ettim içerisine. Bir tatlı kaşığı sürme çikolata, yarım tatlı kaşığı da kakao ilave ediyorum. Kaplama krem şantim de hazır. İsterseniz biraz dolapta bekletin, kıvam alsın. Ondan sonra kaplama aşamasına geçin. Yine sıkma torbasının içerisine aldım. Bu şekilde kenar kısımlarına sıkıyorum. Kalan kremayı da üst kısma aktarıyorum komple. Bıçak yardımıyla herhangi bir düz bir şeyle bu şekilde kaplamasını yapabilirsiniz. Kenarları kapladıktan sonra üst kısmını da güzel bir şekilde kaplıyorum. Pastam hazır. Dolaba kaldırıyorum. Dolapta bir saat kadar bekletiyorum pastamı. Şimdi çikolatasını hazırlayalım. Bir paket sütlü çikolata, bir paket de bitter çikolataya ihtiyacımız var. Çikolatalar 80 gram, yani toplamda 160 gram çikolata kullandım. Bir kasenin içerisine çikolataları kırıyorum. Üzerine 7 yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Mutlaka kaşıklarınız dolu dolu olsun ki üzerine çikolata donup kalmasın. Dilerseniz sıvı krem alıp ganajda hazırlayabilirsiniz üst kaplama için. Kaynayan suyun üzerine kaseye oturtuyorum. Çikolataların erimesini sağlıyorum. Suyun kesinlikle kaseye değmemesi gerekiyor. Buna dikkat edin. Kaseye değerse çikolatalarınız kesilir. Biraz ısındıktan sonra zaten direkt erimeye başlıyor. Çikolatalarımız hazır. Ben hızlı bir şekilde soğuması için farklı bir kabın içerisine aktardım. Dış kaplamada süs olarak kullanacağım krem şantinin içerisine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim. Onu da kenarda bekletiyorum. Çikolatam kıvam aldı. Mutlaka tamamen soğumasına özen gösterin. Hatta birazcık kıvam alsın ki kenarlarından akıp gitmesin çikolatanız. Kıvam aldıktan sonra bu şekilde kenar kısımlarına dekor hazırlıyorum. Orta kısımdan döküp kenarlarda da kenar kısımlarını da hafif kapatabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ya da benim yaptığım gibi bu şekilde de akıtabilirsiniz. Her tarafını çikolatayla kapladım. Yani kenar kısımlarını akıttım. Tam bu esnada kapı çaldı maalesef. O da çikolatanın hızlı bir şekilde soğumasını sağladı. Eğer ki üst kısma dekor yapacaksanız üst kısmı hızlı bir şekilde çikolatasını serin. Krem şantiyle öyle dekor yapın. Kalan çikolatanın hepsini bu şekilde döküyorum. Her tarafını güzel bir şekilde yaydırıyorum.
Ayırmış olduğumuz krem şanti ile bu şekilde dekor yapıyoruz. Dediğim gibi dekoru yapacaksınız, yani ebruli deseni yapacaksınız. Biraz hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çikolata çünkü hızlı bir şekilde soğuyor. Ya da doğrudan bu şekilde de bırakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Öğretmenler gününde yapabilirsiniz. Kalabalık davetleriniz için yapabilirsiniz. Hatta nişanlar için bile bu tarz pastaları yapabilirsiniz. Ben 20 tane bu boyutta dilimler çıkarttım. Aslında görmüş olduğunuz dilimler bir kişi için çok fazla. Tüm kesmiş olduğum dilimler bu boyuttaydı neredeyse. 30 kişiye bu pastayı rahatlıkla ikram edebilirsiniz. O şekilde söyleyeyim ben size. Katları da bu şekilde pastamızın. Genelde boyutu çok soruluyor. Diğer pastalardan aldığım yorumlara göre ben özellikle sizlere boyutunu ölçtüm. Uzun kısmı 31 santim, kısa kısmı da 21 santim geliyor ama yine yüksekliğini ölçmeyi <laughs> unuttum ben. Yüksekliği kullanacağınız krem şantinin oranına göre değişiklik gösterecektir. Yaptıktan sonra mutlaka ama mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet, bal şeker olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.